Arkadaşlar merhabalar. Bugün Yamaha R3'ümüzün rodaj bakımını yaptıracağız. Şu an Şanlıurfa'dayız. Antep'e doğru yola çıkacağım şimdi. Şu an motor 1003 kilometrede, işlerden dolayı 1000 kilometreye tamamlayamadık ama artık 1150 kilometrede rodajını yaptıracağız. Bu yolculuğu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif alırsınız. Motorumuza yakıt alarak yolculuğumuza başlayacağız.
Ne kadar olacak?
Dolduralım. Eski usul vurunca çalışıyor mu?
Ya bu eski usul. Cihaz bulunuyor. Bunun deposu kaç litre alıyor abi? 10, 15.
10 litre alır herhalde ya. Selamünaleyküm. Şuradan 460 çeker misin abi? 460. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin.
Bir tane mi verdin?
İki tane verdi.
Bu senin.
Şimdi biz bu motoru İstanbul'dan Tuna Motor'dan aldık. Harun abime de buradan selamlar ediyorum. Sağ olsun, her süreçte benimle çok ilgilendi. Harun abi adamdır. Motoru İstanbul'dan Urfa'ya motor taşıma şirketiyle gönderdiler sağ olsunlar. Motoru burada teslim aldık ama şöyle bir sıkıntım var. Şanlıurfa'da Yamaha'nın servisi yok. Maalesef bu bana büyük dert. Antep'te ve Diyarbakır'da servis var. İkisi de hemen hemen aynı kilometre. Biri 154 kilometre, biri 170 kilometre. Mecbur böyle servis işimiz olduğu zaman ya Antep'e ya Diyarbakır'a, ikisinden birine gideceğiz artık. Bunları göze aldık tabi. Biz de bilirdik CF Moto almayı. Bir 450 SR alabilirdik. Evimin dibinde servisi var. Niye almadık? Vardır bir sebebi. Hayırlısı buymuş. Önümde 150 kilometre var. Usul usul, ığıl ığıl gideceğiz. 7000 deviri geçmeden 6000-7000 devir arası. Zaten rodajda bütün aralıklarda gezdik. Bütün vites aralıklarında, bütün devirlerde. 7000 deviri daha hiç geçmedim. Kilometre de şu an 1011 kilometre. Normalde 1000 kilometrede rodajını yapmam lazımdı. Ama iş güç işte yoğunluk. Urfa'da da olmadığı için servis mecbur bir 100-150 kilometre geçecek artık, yapacak hiçbir şey yok. Zaten serviste gerekli konuşmaları yaptım. Onlar da herhangi bir sıkıntı olmayacağını söyledi. Sağ olsunlar.
Ben bildiğim kadarıyla bazı firmalarda mesela adam diyor ki 1000 kilometre, 1000 kilometreye geçirmeyeceksin yoksa garantiden çıkar diyor. Bildiğim kadarıyla geçen bir arkadaş bahsetti. Ben motorla Urfa'dan Ceylanpınar'a gittim. O da yaklaşık 180-190 kilometre. Yani bir de rodaj olmadığı için biraz zorladı. Yordu. Bir de şu an gittiğim yol otoban. Tabii Ceylanpınar yolu değil. Bir tık daha rahat olacağını düşünüyorum. Elimden geldiği kadar bir de uzun videolar çekmeye çalışıyorum. Ve şu aralar shortlar bile tam yapamıyorum. İlgilenemiyorum. Yoğun çalışıyorum. Ama bir tık daha ağırlık vereceğim inşallah. Daha çok beraber olacağız. Ama sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yani ne tarz videolar çekebiliriz? Hani mümkün mertebe uzun. Bizim öyle dalgayla dümenle işimiz yok bazıları gibi. Öyle film çekmiyoruz yani. Şey yazmıyoruz. Nedir onun adı? Yazı yazmıyoruz. Senaryo yazmıyoruz, senaryo. Şimdi ben kaydı durduruyorum. Antep'in girişinde görüşürüz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri görmesem de bilmesem de seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Evet, saat 2 Antep'e girmiş bulunmaktayız. Şimdi önümde Antep Yamaha servisinin konumu var. Konuma göre servise gideceğiz. Yol bir tık yorucuydu. İnceden, hafiften böyle bir gıdıkladı. Ama keyifliydi. Şu an 12 kilometre gösteriyor. Baba her yerin trafiği farklı. Her yerin ehlakı farklı. Her yerin raconu farklı. Ne yapacağız? Mukayyet olacağız.
Abi Antep çok güzel bir şehir. Harika bir şehir. Ama Antep'te yaşıyorsan zengin olacaksın abi. Her gün o Koçak'tan baklava yiyebileceksin yani. Ne bileyim. Öyle 5 günde bir eve bir kilo Antep fıstığı alabileceksin kardeşim. Bu arada bu Antep fıstığı Urfa'dan temin ediliyor arkadaşlar. Bunu da ben Urfa'ya gelince öğrenmiştim. Ben şok. Urfa'da her yer fıstık ağacı. Tabi Urfalılar da bunu yapacak akıl olmadığı için Anteplilere kaptırmışlar bu işi. Antep fıstığı olarak biliniyor. Onu da ben mi düşüneceğim? Derdine ben mi düşeyim? Baba Urfa'da ticaret değil ya. Urfa yani adamlarda para var. Ticaret yapacak kafa yok. Zeka yok. Böyle dümdüz bodozlama gidiyorlar yani. Herkes de para gani. Harcamasını da bilmiyorlar. Bu nasıl iştir ben anlamadım. Şunlardan mı kurtulayım ya? Neydi ki başımıza geldi? Babacım burası da trafik be. Memleketin her yeri trafik olmuş ha. Az daha koyuyorduk vallahi. Haşurt diye. Sağa dönüyoruz. Hadi bakalım dönebilirsin. Yapabilirsin. Bu ne lan? Yeşil birden yandı ha. Sarı marı yok. Direkt sarıyı niye koydunuz kardeşim o zaman? Neden koydunuz? Pat diye yeşil mi yanar ya? Bazı şehirlerde öyle ama. Mesela Ankara'da öyle değil. Urfa'da öyle değil.
Hoppa. O otobüste katliam var, yanar. Üf. Sıcağı bir bak hele. Uy. Vay be. Bir gün belki bize otobüsçü olup şöyle kolumuzu dışarı çıkarırız. Bir kilometre sonra sağda diye gelmişiz. Ben şöyle sağdan sağdan gidivereyim ya. Yavaş yavaş. Dön artık. Haydi. Nerede? Aa, yanar, yanar. Yamaha servis yanar. Şuradan gelelim bakalım. Uhu, neler ya Allah'ım yarabbim. Selamünaleyküm. Rodaj bakımı yapılacak da. Buraya mı koyuyoruz, içeri mi?
İçeri girmene gerek yok abi. Motoru direkt abi koy. Fırsat da açamadım. Abi.
Rodaj olacaktı da.
Bakım alabilir miyiz?
Dün şeyden İstanbul'dan Harun abi aradı da randevu aldıydı benim için.
Randevu abi birden sonra almıyorlar ama. Burada
Öğleden sonra gelsin, sıkıntı yok demişler ya.
Abi nerede?
Ben Urfa'dan geldim kanki. İster misin bir de almasınlar. Gülerim ha.
Ya bir rodaj olacak da.
R25 mi?
R3. Arkadaşlar birden sonra alınmıyor falan dedi de dün İstanbul'dan Harun abi aramış olması lazım Tuna'dan.
Şahsa yarın yapıp kaydım açalım. Ruhsatı gel abi.
Nasılsınız kardeşim?
İyidir uğraşıyoruz abi.
Ilık su yaptı.
Aferin.
Size. Size ılık su yaptı.
Yap dedi. İç hadi onu.
İşte bir yer değil ya.
Hayır bu da bir şu şey. R3.
Bakımdan geldi Mehmet abi ne dersin?
Vereyim mi anahtarı?
Anahtarı alayım dayı.
Sehpayı da ben götüreyim içeri. Sen kaydı şunu açtın mı?
Anahtarı sen şarap gel dayı devam et. Ödeme kart nakit nasıl olacak?
Kart oldu. Ne kadar çıkıyor şu an?
O iş bitiminde belli olur abi.
Tamam.
Ben şu an sisteme ona göre tanımlatacağım.
Tamam.
Bir şu var abi. Bir anahtarı var, bir de küçültme aparatı var.
Tamam. Tamam kardeşim. Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar abi.
Hadi Allah'a emanet, sağ olasın. Şimdi servisten kağıdımızı aldık. Motorumuzu teslim aldık. Ne yapılmış bir bakalım. 1000 periyodik bakımı diyor. YZF R3 mavi plaka. Evet. Yamaha Lube yarı sentetik 10/40 2300 milim 764 lira. Yağ filtresi 415 lira. Tapa pulu 130 lira.
Hizmet bedeli 1300 lira. Toplam 2600 liraya falan geldi. Bir de şey aldık, telefon tutucu. Onunla beraber ne vermişiz? 3900 lira para vermişiz. Yani yorumlayacak olursam servis biraz Ramazan'dan dolayı herhalde biraz suratlar asık, böyle biraz çok bir tad alamadım. Yani bu telefon tutucusunu aldığımda rica ettim arkadaşlardan, normalde ücret alacaklardı takmak için. Rica ettim, onu almadılar. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizim için şu an önemli olan rodajımızı iyi kötü yaptırdık. Şimdi gideceğiz, baklavamızı yiyeceğiz. Ziyadesiyle. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Bir baklava alacaktım ama.
Abi ne olacaktı?
Bunlar mı var?
Şöbiyetimiz var abi, midye, burmalı kadayıf.
Normalde çeşidiniz çok mu?
Çeşitimiz çok.
Yok. Normalde daha mı çok çeşidiniz?
Yani çeşitler bu şekilde. Dolamayla yaprak şöbiyeti de çıkar, onları da görsün abi.
Tamam.
Yaprak şöbiyeti de getirelim. Cevizimiz de var, kuru baklavamız da var. Bunlar ışık görmemesi gerektiği için altına koyuyoruz abi.
Evet, anladım, sıkıntı yok. Ben daha fazla gibi hatırlıyorum da. Şimdi Urfa'ya götüreceğim ama motorla götüreceğim.
Yok, çeşitlerin hepsi burada. Tamam abi.
Çantada. Sıkıntı olur mu? Yan duracak.
Hangi çantada? Onda gitmez abi.
Yapma ya. Nasıl yapacağız?
Ne kadar olacak?
Ya şu küçük bir kutu ya.
Küçük bir kutu götüreceksiniz. Yani bunu nasıl yapabiliriz?
Nasıl yaparız?
Motorda olacak yer olmaz.
Yok.
Ama bunun yani şöyle söyleyeyim. Böyle durmaması lazım. Düz duracak. Artık nasıl düz durdurabiliriz? Ben paketlemesini yaparım. Burada ekstra ambalaj kağıdına saracağım vesaire. Akma durumu olmaz. Ama şimdi örnek veriyorum. Ters dönerse bunun kabuğu kırılacak. Yani ne bileyim mesela bundan koydum diyelim, kırılır. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani yapacak hiçbir şey yok. Şöyle yapalım. Şundan iki tane küçük kutu olacak. En küçük kutu hangisi?
O zaman size şu şekilde yapayım abi. Ben 250 gramlık paketler hazırlayayım.
Tamam.
Yani şu şekilde porsiyonluk olarak şöyle. Bunları yine diğer kutuya göre bu çantada düz durdurabiliriz.
Tamam.
Ama bu büyük olanlar duramayız.
Altına koyarız ya, olmadı.
Bunlar oluyor. Şöyle en altta.
Öyle daha iyi oldu aynen.
Oğlum çantada maşallah. Yol için tam okey. Tamam.
Kardeşim teşekkür ettim. Allah'a emanet. Kolay gelsin. Evet, burası da Metanet Katmer. Buraya geldik şimdi.
Haho. Ne karışık bir şey lan. Oradan araba geliyor, oradan yaya çıkıyor. Bugün saat 12.30 sularında Şanlıurfa'dan yola çıktık. 2 çeyrek geçe Antep Yamaha servisine vardık. Motorumuzun rodaj bakımını yaptırdık. Ardından titreşim modüllü telefon tutacağımızı taktırdık. Sonra ufak bir Antep gezintisi, Koçak baklava, ardından Metanet, Katmer duraklarına uğrayıp saat şu an 5.25 otobana düştük. Urfa'ya doğru yola gidiyoruz. Genel olarak günü özetleyecek olursam gelirken bir tık inceden zorlandım. Çantamı önüme koydum. Önüme astım çantamı. O da biraz beni yordu açıkçası. Bir de zaten biliyorsun racing motor, yani çok uzun yol yapılabilecek konforlu bir duruş açısı da yok, selesi de yok. Dolayısıyla buna razı geldik. Maalesef Şanlıurfa'da dediğim gibi Yamaha'nın servisi yok. Bundan dolayı ya Diyarbakır'a ya da Antep'e gitmek zorundayım. Diyarbakır'ın yolları biraz sıkıntılı. Yollar bozuk. Antep'in yolu aynı. Yani burada gördüğünüz gibi işte. Otoban şeklinde rahat. Dolayısıyla Antep'i tercih ettim. Servis konusuna gelecek olursam, yani diyorum Ramazan'ın verdiği ne derler, bir ağırlık var arkadaşlar da belli. Çok aşırı memnun kalmadım. Ama genel olarak iyiydi. İlgilendiler. Normalde saat 1'den sonra bakım almıyorlarmış. Rica ettim Urfa'dan geliyorum diye. Yardımcı oldular. Bu telefon tutucuyu da Yamaha'dan aldım. Bu montajı için de montaj ücreti istediler.
Onu da rica ettim, sağ olsunlar onu da almadılar. Katmerimizi yedik. Güzel bir gündü. Bugün de sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi R3'ü aldık. R3'ü aldık ama bunun videosunu çekemedim. Malum yoğunluktan dolayı. Bunu da bir çekmeyi düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni içerikler üretmemiz lazım. Sizlerin de desteklerini bekliyorum. Belli başlı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, ya şunu da çekelim, şu da olsun dediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazarsanız ben de o konu üstünde yoğunlaşabilirim. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Umarım sıkılmamışsınızdır. Kanala destek amaçlı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, neydi o? Subscribe. Heh. Neyse ne varsa onları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.